Peki şimdi sizin yaptığınız bu çalışma sonrasında geleceğe dönük hangi projeleriniz var hocam?
Saat kaç oldu? Kaça?
Ne düşünüyorsunuz? Allah ömür verirse.
Şimdi bunu bitireceğiz.
Ya ben bir bardak su rica
Evet.
Yani
Kitap yayınlayın.
edeyim.
bu daha devam edecek. Yani Maraşlıların, dünkü ve bugünkü Maraşlıların kitapları dijitala dökülecek burada.
Edecek, evet. Evet.
Bu devam edecek yani bu 3 sene 5 sene
Tarihini yazmış hocam.
Yani dijitalde,
ama 1-2 senenin içinde bunun beli kırılacak.
Şerefsiz değil mi?
evet.
Ondan sonra da yavaş yavaş gene devam edecek.
Ya bir tane imza attıramadım. Şimdi benim yakın arkadaşım diyor ya sana çok haksızlık ettim.
Buraya gelecek bir adam diyelim ben Mükrimin Halil Yinanç'la alakalı çalışma yapıyorum diyecek.
Ya arkadaş böyle bir şey, böyle bir şey olamaz ya. Kimse tutmuş kitap yazmış.
Ver flaşını diyeceğiz.
Bana kitap göndermiş.
Flaşının içerisine onun bütün kitaplarını dolduracağız. Git çalış çocuğum diyeceğiz.
Buraya geliyor mu bilmiyorum.
Para bul vermeyeceğiz.
Yani burası bir hafıza yeri olacak.
İşte o zaman işte bak
Evet, hafıza merkezi olacak.
Yani dijital ortamda paylaşacaksınız öyle mi?
şu kitap yazıldı alacak. Bunlara dedim ki şu Ali Alın denilen bir herif var.
Tabii dijital ortamda. Bunların bir kısmını Türkiye'ye açacağız. Yani suç teşkil etmeyenleri Türkiye'ye açacağız.
Ne sıra gel dedim size sancağı verdim. Her şeyi verin dedim. Kabul etmediler.
Ama bizim mesela dijitala döküp de birine vermemiz suç teşkil edecekse onu dijitaldan başkasına vermeyeceğiz.
Dedim. Bak gördüm Ya bunlar insan değil.
Yani dijitalda burada duracak.
Parayla bu sağlamız.
Ha.
Sen ne iş yapıyorsun?
Yani suç teşkil eden, değil mi? Burada hafızada duracak. Suç teşkil etmeyeni, yani aradan belli bir zaman geçmesi gerekiyor ya. Onları gelecek, flaşına yükleyecek, götürecek.
8.
Yaşar Hocam az önce çatı kata çıktık, orada bir sürü kitap vardı, bir
Ben İstanbul'a gideceğim zaten.
Evet.
ambar gibiydi.
Oldu.
Şimdi burası bir tarih araştırma merkezi mi aynı zamanda?
Şimdi buraya yukarıya çıkardığımız kitapların büyük çoğunluğunun örneklerini koyuyoruz ki sizin gibiler geldiği zaman hemen ikram edebilelim diye.
Seni bir gün bizim arşivlere girelim. Burada arşiv
Ha.
Asıl depolarımız burada değil.
Başka yerde mi?
Tabii benim evin altında, Hızar'da.
Şimdi bir insan her şeyi ben bilirim.
Evet. O zaman burası Maraş Tarih Araştırmalar Merkezi mi oluyor aynı zamanda?
Ahmet abi yanlış olamaz.
Evet, Maraş Kültür Tarih Araştırma Merkezi.
Ama insanlar her şeyi.
Kuruluş tarihi kaçtır?
Hiç alakası yok.
Yani <laughs> şöyle, yani bu adla kuruluşu 1,5 senedir.
Ben verdim almadı ya, adam almadı.
Öyle mi?
Yani bu ayın içinde hemen hemen tekemmül etti.
Şerefsiz almadı.
Bir buçuk senede o.
Ya verdim ben, sancağı verdim almadı.
1,5 senedir uğraşıyoruz yani buranın içi, duvarı, aşağı, bura tekemmülü bayağı zaman aldı yani.
Ya ne yoktu ki, ne yoktu ki? Hiçbirini kabul etmediler.
Evet.
Yok ondan sonra şu makineleri almak, şunları almak, yok buranın şusu, yok buranın busu.
Neyi yazılmış?
Yani bunlar bayağı zaman aldı yani.
Peki Yaşar Hocam, siz bir ekipsiniz değil mi burada?
Var.
Orijinal bende var.
Yani şöyle, üniversitede
Peki,
Bir camiden çalmışlar.
dostlarım var, dışarıda dostlarım var.
Bana getirdiler.
Beni mesela seven herkes bir vazife verdiğim zaman kabullenir getirir.
Evet. 15 biliyor muydun zamanında? Benim köyümde Fatih Cüzdanı
öyle mi?
Tabii üniversite işi, üniversite dışı fark etmez.
yolladı. Ahmet seninle görüşmem gerekiyor.
Peki bu bayrağı sizden sonra taşıyacak olanlar var mı?
Ne görüşeceğim dedim. Abi senden başkası var ya.
Yetiştirmeye çalışıyor. O gönül işi.
Öyle mi?
Bir de bu beyliklerin hepsi.
Gönül işi. Değil mi?
Hocam Allah sağlık sıhhat versin Yaşar Hocam.
Sizlere de canın sağ olsun. Sağ olun.